Kesinlikle. Bir diğer sormak istediğim yapay zeka patlıyor malum. Bir de çok fazla ülkede, Amerika'da ve Çin'de malum bir krize sebep oldu zaten. Dijitalleşme, hukukun dijitalleşmesi, yapay zeka alanında yani nasıl bir değişim yaratır sence?
E, gibi e, yeni sezon yeni bölümü izlediniz herhalde. Zannediyorum dünyada en iyi işleyen bölümlerden biri oldu yapay zekayı. E, Her filminde çok iyi işlenmişti. Zaten Terminator'da başlayan e, bu hikaye de gelişti. Black Mirror, bununla ilgili bir etkinlik planlıyorum. O gün sizi ağırlamak isterim. Black Mirror ve gibi altı bir ekseninde e, yapay zeka.
Ha, çok isteriz.
Yapay zeka hepimiz de kullanıyoruz o yazılım programlarını, zeka programlarını. Fakat hala e, eksik, dediğim gibi bizden bir insandan çok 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 daha fazla bilgi kaynağına sahip ulaşabiliyor. Fakat hala insan gibi sezemiyor, insan gibi okuyamıyor. E, ne zaman e, insan gibi sezer duyguları olursa o gün bir daha konuşuruz, görürsek o günü.
Siz kullanıyor musunuz o, faydalanıyor musunuz?
E, genel olarak kullanıyorum ya, işte şey gibi, İlkan gibi de <laughs> o çok kötü olur.
Merak ettim. <laughs> Estağfurullah.
<laughs> Ersoy gibi diye e, kullanıyoruz.
<laughs>
Biz de bir şeyler soruyoruz eğlencesine. Bazen çocuklarla beraber yap.
Hı hı.
E, yapay zekadan elbette faydalanmaya çalışıyoruz.
Hı.
Fakat duyguların olmadığı nereye götürür? Biz birbirimizi çok, ailelerimizi çok iyi biliyorlar diye mi seviyoruz? Çoğu zaman hatta bilmiyorlar. Yani herkesi kusuruyla, sevdiğiniz bir insanı kusurlarıyla seviyorsunuz. Sevmediğiniz birini dünyanın en bilge adamı olsun, en yakışıklı adamı olsun, en zengin adamı olsun. Önemli olmuyor ki çoğu zaman. Bana hitap etmiyorsa ben kusurlu istiyorum. Bir şeyler kusurlu olmalı ki ben anlaşabilmeliyim belki. O yüzden yapay zekanın sunduğu okluk hayali nereye götürür bilemiyorum. Bu konuda çok çalışıyoruz. Özellikle bizim arkadaşımız özel çok yazar. Ben de bütün yapay zeka ile ilgili içerik kadar sanat platformlarını izlemiş, takip etmiş biriyim. Takip etmeye çalışıyorum. Şeyi çok beğendim. O eleştiriyi, gibideki eleştiriyi gerçekten ya tabii ki küfürlü bir komedi ama bakış açısı o kadar doğru bir değerlendirme ki orada insan bağlarına vurdu, yaptığı, yani insan bağlarının değerliliğini <laughs> yaptığı vurgu bence çok önemliydi.
Hı hı.
Ee, çok beğendim. Yapay zeka avukatların işi bence elinden alamayacak yakın zamanda.
Karamsar bakma. Bunun kullanılması gerektiğini.
Ya yapay zeka herkesin her işine, o zaman robot, yani herkes işte araba, şoförlerin işini aldı, araba kullanıyor kendi kendine gidiyor. Ya yeni bir alan doğuyor, yeni bir iş doğuyor, şekil değişiyor, bürünüyor. Yani ihtiyacın bir günde bittiği bir meslek dünyada şey gibi konuştum ya. Sonumuz olmasın bu. Osmanlı'da matbaaya karşı çıkanlar kimdi?
<laughs> O geldi aklıma abi benim de, biliyor musun?
<laughs> Matbaa <laughs>
Aynı şeyi düşündüm bu arada.
matbaa gelip öyle bakmıyorum tabii. Yapay zekaya da saygı duyuyorum. Ben de kendisini severim. Ee, başarılı olacağına da inanıyorum ama e, bir anda da olmayacak.
<laughs>
Çünkü hala ben duygulara inanıyorum.
Tamam.